Biz utanılacak hiçbir şey yapmadık.
Anlatıvereceğim.
Bu şehirde alnı ak başı dik dolaşacak kim varsa AK Partilidir.
Ne yaptınız biliyor musunuz? yirmi iki yıl sonra, yirmi iki yılın sonunda insanlar sosyal yardım kapılarında bunların arkasında duruyorsa, insanlar artık geçinemiyorsa, bu memleket uyuşturucu bataklığına döndüyse, bu memlekette herkes sanal kumara girdiyse, ekranlarda her gün gaspçı, hırsız, tefeci, sanal bahisçi, kumarcı, rüşvetçi, fuhuşçu televizyon ekranlarından geçilmiyorsa, sokaklarda insanlar ellerinde silah akşama kadar birbirlerini katlediyorlarsa, kadın cinayetleri bu noktaya kadar geldiyse, insanlar birbirlerine nefretle bakıyorsa, toplumda açlıktan dolayı insanlar artık intihar ediyorsa, iki ayda Denizli'de kırk kişi intihar ettiyse, ben sizin yerinizde olsam geldiğim noktadan utanırım. Utanırım.
Sayın Başkan, biz utanılacak hiçbir şey yapmadık.
yirmi iki yılın sonunda, yirmi iki yılın sonunda, yirmi iki yılın sonunda toplumu bu hale getirdiyseniz, insanlar Denizli Büyükşehir Belediyesi'nden bir küçük altın alabilmek için sıraya geçiyorsa, yedi bin çocuk doğduğu yerde bin çocuk bunu almak alıyorsa, ben verdiklerimden utanırım.
Sayın Başkan.
Açlık sınırı doksan bin lira olan memlekette yirmi iki bin lira asgari ücretle bu insanlar çalıştırılıyorsa ben utanırım. Utanacak bir sürü şey var. Ben utanırım. Ben niye utanırım? Ben olsam utanırım. Siz utanır mısınız bilmiyorum. Ben olsam utanırım. Ben o sokağa çıktığımda çocuğuna ayakkabı alamayan o insanları gördüğümde utanırım. Bir asgari ücretin karşında bir ev kirası olduysa ben utanırım. Ben bu memleketin yüzde biri, bu memleketin yüzde doksanlık gelirine sahipse ben utanırım. Bu memlekette ayağında yırtık donla bu memlekete gelip de bu memlekette Karun kadar zengin olanlar varsa ben utanırım.